Bugünkü videoda bir sığınak takım çantası hazırlıyoruz arkadaşlar. The Zombie Podcast'ı dinliyorsun. İstasyon şefiniz Tonguç ben. Öncelikli olarak su tesisatından konuşalım. Su tesisatındaki çeşitli boru değişimleri için size lazım olan alet İngiliz anahtarıdır. Ve İngiliz anahtarı şu an bende yok. O benim eksiğim. Zorlu boruları açmaya çalışırken elinizde kalmaması için İngiliz anahtarı olmazsa olmaz. Benim şu ana kadar hiç ihtiyacım olmamış, almamışım. Onun dışında dışında küçük boru, ne bileyim musluk değişimleri, bu tarz tamirler, vana değişimleri için e, kurbağacık veya papağan penseyi kullanabilirsiniz. Bu ikisi bir takım çantasının olmazsa olmazı. Bir de İngiliz anahtarı. Bunları köşeye ayırıyorum. Aynı zamanda e, küçük kırmalar, çatlatmalar, zarar vermeler için veya bir dübel çakmanız gerekirse diye veya çivi çakmak için olmazsa olmaz bir tane çekicinizin e, takım çantasında olması gerekiyor. Kendi tercihinize göre istediğiniz boy ve e, ağırlıkta bir çekiç tercih edebilirsiniz. Onun dışında her ne kadar günümüzde hepimizin e, elektrikli matkapları, şarjlı matkapları olsa da bir takım çantasının olmazsa olmazı her boyuttan bir tornavidadır. Bu tornavidaların çok kullanıyorsanız eğer gidip en kalitelilerinden, Izeltaş gibi markalardan alabilirsiniz. Ama aşırı kullanmıyorsanız, bunlar nadiren işinizi görüyorsa, işinize yarıyorsa böyle bilindik büyük yani market markalarının da atıyorum Koçtaş gibi tornavida setlerinden alabilirsiniz. Şu ana kadar ben bu aldığım dandik denilebilecek setin daha ağızlarını kıramadım. O kadar az kullanıyorum bunları. Bunun dışında elektrik onarımları, değişimleri için çeşitli bizim tornavidalarımız var. Bunlar kontrol kalemi diye geçer. Şunlar benim özenerek aldığım iki tane kontrol kalemim. Bunlar aynı zamanda sökülüp Yıldız ve düz tornavida olarak değiştirilerek kullanılabiliyor arkadaşlar. Benim her takım çantamda mutlaka bir tane vardır. Bu da aynı şekil. Elektriğin olup olmadığını kesilip kesilmediğini bunlarla kontrol edebiliyorsunuz. Bazı şu tarz bizim şeyleri sökerken, klemensleri sökerken düz tornavida daha çok işinize yararken, bazı yerlerde ise Yıldız tornavida kısmı daha çok işinize yarıyor. Bir takım çantasın olmazsa olmazıdır. Tabi geleneksel olarak piyasada şu düz versiyonları da bulunur. Bunlar çabuk bozulur, çabuk kırılır, ucuzdur. İstediğiniz kadar alabilirsiniz bunlardan. Ve yine aynı şekilde bir takım çantasın olmazsa olmazı buna ne deniliyordu? unuttum adını. Bunun büyüğünden de alabilirsiniz. Biz küçük elişleri yaptığımızdan bunun küçüğü var. Aynı zamanda yaylı olacak şekilde bir karga burun bir tane yine yaylı küçük bir şekilde ve bir tane pensam var. Yani bir sürü pensam var da ben çeşitli normalde kablo sıyırma işlerini elektrik işinde bunun büyüğüyle yaparlar ama ben bununla da gayet güzel soyup Doğrayabiliyorum arkadaşlar. Çivi vida sökerken de işime yarıyor bu alet. Onun dışında yine bir takım çantasının olmazsa olmazı maket bıçakları. Şu an bu takım çantalarında küçük maket bıçakları olduğu için ben küçükleri size gösteriyorum ve bunların mutlaka olmazsa olmaz şekilde yedek bıçakları arkadaşlar. Ben bu konuyla alakalı bir video daha yapacağım. Orada sarf malzemelerinden de bahsedeceğim ve aynı zamanda çeşitli elektrikli aletlerden bahsedeceğim. Orada böyle yedekte bulundurmanız gereken alet edevatlar hakkında da bilgi veriyor olacağım. Bunlar benim tamamen şahsi tecrübelerim ve ne işime yarar benim acil durumlarda. Ona göre topladığım bir set şu an masaya koydum. Aynı zamanda yine e, bir takım çantasın olmazsa olmazı bir el feneri arkadaşlar. Bir, bugün bir boru da değiştirseniz, bir elektrik tesisatına müdahale de, de bulunsanız %90 olasılıkla karanlıkta kalacaksınız. O yüzden mutlaka bir fenere ihtiyacınız var. Ve bir şerit metre bu 5 metrelik olabilir. bunun 3 metrelikleri var. Bunun burada benim küçük cep versiyonu bir metrem var. Hani üzerinde Çince yazılar yazan. Bunlar her türlü bit pazarından bulunabilir metreler. Bunu EDC çantaları için de öneriyorlar. bulursanız alın koyun. Mutlaka bir şerit metreye ihtiyacımız var arkadaşlar. Çeşitli ölçü alırken bir şeyi keseceğimiz zaman işaretlemek için, çok işe yarıyor metreler. Onun dışında bunun bende büyüğü de var. Masada yer kalmadığı için <laughs> küçüğünü koymak zorunda kaldım. Bir su terazisi arkadaşlar. Herhangi bir montaj, bir resim çerçevesi asarken duvara veyahut bir su tesisatı yaparken mutlaka bir e, su terazisine ihtiyacınız olacak. Onun dışında bir alyan takımı. Bunun bende mobil bir alyan takımı. Yani yanınızda da taşıyabilirsiniz bunu. Takım çantasına da koyabilirsiniz. Bunun büyük versiyonları da var arkadaşlar. Ben işime bu yaradığı için bundan aldım. Ya yani bununla Ikea mobilyalarını da montajlayabilirsiniz. Birçok parçayı söküp takabilirsiniz diye düşünüyorum. Onun dışında e, bir e, ne seti ne deniyordu buna anahtar takımı seti bende küçük versiyonu var bunun büyük versiyonu da var yani ağzı büyük olanlar benimki kaç kaça kadar geliyor 17'ye kadar geliyor 6 7'den 16 17'ye kadar bunun yetmediği yerlerde ben boru anahtarını kullanırım diye düşünmüştüm o yüzden küçüğünü aldım küçüğü de birçok işinizi görecektir. Bisiklet tamirinden tutun arabaların bazı parçalarını sökerken çok işinize yarayacak. Herkes kendi ihtiyacına göre farklı versiyonlarını alabilir diye düşünüyorum. Ben yine kendi acil durum takım çantam için bir ince tornavida seti bulunduruyorum mutlaka. Bunlar elektronik eşyaları tamir ederken işimize yarayacak e, büyüklükte tornavidaları yıldız ve düz barındırıyor. Bunu özel kutusunda tutuyorum. Bir kenara koydum. Onun dışında bir e, tornavida seti şöyle göstereyim. Boşun e, almıştık. Bunu siz işte küçük şarjlı matkabınıza koyabileceğiniz gibi büyük matkaba da takıp kullanabilirsiniz. Böyle setlerin avantajı şu oluyor. Şimdi her ihtiyacınız olan ağızdan bir tane olduğu gibi bunlar tek tek de satılıyor aynı markanın. Herhangi biri kırıldığında kolaylıkla yerine yenisini koyabiliyorsunuz. Bütün ihtiyacınız olan e, tornavidalar elinizin altında oluyor. Benim tercihim böyle büyük bir set olmasından yana. Yine benim bir tane metal delimi için bir e, matkapucu setim var. Ya yani bir sürü matkapucu setim var da. E, bu bende anısı büyük. Anlatırım bir ara. Bu set benim çok işimi yarıyor. Çok set bozduk. Mesela şöyle bir tahta kutuda da setim var. Yani bunların hepsi bozulan setlerden, kırılan setlerden kalma matkap uçlarım arkadaşlar. Onun dışında anlatmadığım ne var burada? Bir tane spatula. Benim her zaman işime yarıyor. Bir yerleri temizlerken oyarken veya atıyorum onarırken işime yarıyor. Bunun bütün büyük versiyonları duvar sıva yapmak için dahi elimde bulunur arkadaşlar. Elektrik işleri için çok fazla elektrik sök takı yaptığımdan ben klemensle bağlamayı seviyorum. Yani aynı yeri birçok defa söküp takan bir adam olduğum için bantlamak her zaman işime gelmiyor. Klemensle bağlıyorum abi, ışıklarımı takıyorum. Ve daha sonrasında söküp klemenslerimi alıp yola devam ediyorum. Tabii bir, bir veya birkaç tane elektrik bandı her zaman benim takım çantamda vardır. Onun dışında e, olmazsa olmaz kalem. Abi çok çok unutuluyor ya. Normal kalem ve kurşun kalem. Takım çantalarının vazgeçilmezi. Bir şeyleri işaretlerken, not alırken mutlaka bulunması gerekiyor. Bir tane büyük işaret kalemi. Bunun metal işaretleme kalemlerinden de var bende. E, takımımda durmuyor. Ve kablo bağı. Yani... Kabloba bence bir takım çantasının olmazsa olmazı. Çünkü her şeyi bağlayabiliyorsun abi birbirine. Yani bir yerden atıyorum uzatma kablonla elektrik geçireceksin. Elektrik kablosunun yerden geçmemesi gerekiyor. Tık tutturuyorsun ve boruları birbirine tutturuyorsun. Her şeyi tutturman da e, tamir etmen de işine yarıyor. E, onun dışında yine sığınak çantası olarak konuşacaksak eğer bir... 10-15 metre belki 20 metre uzunluğunda yekpare bir uzatma kablosu tavsiye ediyorum sizlere. Bu da takımlarda olması gereken parçalardan biri. Şimdi burası videonun ilk bölümüydü arkadaşlar. Bu yine genel anlamda sizin basit tamiratları yapabilmeniz için evinizde veya sığınağınızda, sığınma alanınızda bulunması gereken setler. Bu setin ben eksikleri de var burada biliyorum. Bunlarla beraber sıralı bir tam liste yapacağım ve bu sıralı tam listede siz ihtiyacınız olana göre e, bir yapı markete gittiğinizde kolaylıkla satın alabileceksiniz. O zaman hazırsanız ikinci bölüme geçelim. İkinci bölümde de çeşitli elektrikli el aletlerinden konuşacağız. Evet, bu da kamera arkası görüntüsü olsun. Ee, bir video çekmek için bayağı bir uğraştım. Ee, daha çekemedim, daha doğrusu yeni başladım. Şimdi bu masa üzerinde şeyi çekeceğiz, sığınak e, takım çantası çekeceğiz. Aslında şu masada çekmek istedim ama açıkçası şu manzara, şu şekilde çok hoşuma gitmedi. Masayı çevireyim dedim, şu şuraya alayım dedim. Bu da hoşuma gitmedi. Ama şu manzara gerçekten güzel. Normalde e, buranın bu tarz bir ışıklandırması var. E, ama bu çalışma ışığı. Bu da bizim 150 wattlık e, sinema ışığımız. Fonumuz bu şekilde güzel bir video çıkacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Başarılar bana. Evet arkadaşlar videonun ikinci bölümüne geldik. Bu ikinci bölümde size çeşitli elektrikli el aletlerinden bahsedeceğim. Yani benim şu ana kadar alabildiklerim, ihtiyaç duyduklarım bunlar. Hangisinden başlayalım? Öncelikli olarak dekupajdan başlayalım. Dekupaj aslında bir tahtayı keserken şekilli kesmenize yarayan bir alettir. Yani atıyorum şu masanın köşesinde kıvrılarak bir pozisyon aldıracaksınız diyelim tahtaya. İhtiyacınız olan dekupajdır. Ama dekupajı birçok farklı amaçla kullanabiliriz. Mesela şu an ucundaki takılı testeresi, ahşap testeresi. Bunun bende daha işte kalın ahşaplar için olan ağzı da var. Atıyorum metal kesmeye yarayanı da var. Var da var. Dekupaj bence bir atölyenin e, ve bir sığınağı da atölye gibi düşünürsek, acil durum sığınağını sığınakta mutlaka olması gereken el aletlerinden, elektrikli el aletlerinden biri. Devam edelim. İkinci en büyük el aleti spiral arkadaşlar. E, spiral Herhangi bir acil durumda birçok şeyi kesmenize, parçalamanıza, yarmanıza yarayacak bir e, elektrikli kesicidir. Çok tehlikelidir bu küçük spirallerden. Bunun büyükleri de var arkadaşlar. Bunun ucuna taktığınız aparatlarla tahta, metal, onun dışında ne var başka? Her şeyi kesebilirsiniz. Plastik kesebilirsiniz. Bunu birçok ustanızda görmüşsünüzdür. Marka tercihi ne kadar sıklıkla kullandığınızla alakalı. Mesela bu dandik bir marka. Yani e, markasını söylemeyeyim. Abi ben aşırı kullanmadığım için her gün her gün e, saatlerce çalıştırmadığım için bana yetiyor. Aldığım çeşitli uçları göstereyim size. Tabii çoğu <laughs> öldü gitti bunların. En çok işime yarayan şu seramik kesiciydi. Bu seramik kesici hem pahalı bir ağız hem de e, hatta ölmüş galiba bu. Biz bununla e, yaptığımız seramiklerde kesme düzeltme işlemleri olursa diye kullanıyorduk. ama bunu mutfak işte banyo ne bileyim? A, balkon fayanslarını keserken de ustalar kullanıyor. Şöyle bir ahşap kesici var. Bu ahşap kesici de aynı zamanda hem e, carving dediğimiz oyma, işlemlerinde de kullanılıyor ahşaplar için. En tehlikeli uçlardan biri de bu. Yine şey olmadan kullanmamanız lazım. E, pencere diyeyim, penceresiz. Onun dışında burada birçok farklı karbon sanın, ne var? Inox diyor. Metal kesici, zımpara mesela. Ahşapta dahil birçok şeyi zımparalayabiliyorsunuz. Artık ölmeye yakın yine bir Ağız, boşun bir ağzı var. Stone diyor. Taş kesimi için mesela. Bu ne? Bu da ölmüş bir tane zımpara. Bunlar çok kolay ölen zımparalardan. Flap disk diyor. Bu ne? Bu da yine boşun bir metal ağzı arkadaşlar. Bunlarla keserken bir şeyi ağzının çapının gideceğini düşünerekten kalınlığının gideceğini düşünerekten kesim yapmanız gerekiyor. Bunu da köşeye ayıralım. Seni de emekliye ayırıyoruz. Seni bu köşeye ayıralım. Onun dışında bende ne var? Klasik bir tane e, ev tipi boş matkabımız var. Bunların hiçbiri şeyli değil, şarjlı değil arkadaşlar. Ben bununla vidalama işlemlerini yapıyorum. Gayet kolay bir şekilde ağzı açılıp kapanabiliyor. Yani bundan bir tane tavsiye ediyorum. İmkanınız varsa bunların şeylilerinden de alabilirsiniz. Pilli olanlarından. Gayet güzel. Boşun yeşili de olsa bu bayağı uzun zamandan beri bizimle beraber ve hayatına devam ediyor arkadaşlar. Ben burada e, birkaç tane ek parça da getirdim. E, VD-40 mesela bir takım çantasının veya takım kuran birinin olmazsa olmazı ve acil durumlar için takım kuruyorsak mutlaka elektrik parçalarının da yedeklerinden birkaç tane bulundurmamız gerekiyor. Yedek kablolar, yedek üçlü prizler gibi. Onun dışında benim esas e, severek kullandığım büyük matkabım budur. E, Erbauer. Yani bu, bu videoda reklam sponsorluk yok ama... Yine reklam demek zorundayız. <laughs> Erbaur bize sponsor olmadı tabii. Bunu ben stüdyomun duvarlarını örerken almıştım. Gayet bir e, hiltili matkap diyorlar ya kırma özelliği olan matkaplardan. Ben bunu kullanmadan önce matkap kullanmamışım abi. Yani gerçekten kullanmamışım. Tabii en son e, çamur karıştırdığımız için üzeri bayağı bir çamurlu. Değerli eşime selamlar. <laughs> Bunun güzel yanı şu abi. Süspansiyonlu sistem var içinde. Alıyorsun darbeliye. Dayıyorsun. İstediğin gibi şuradan hız ayarını manuel olarak ayarlıyorsun. Hem tetikte hız ayarı var. Yavaş yavaş hızlanan bir makine bu. Yani bu boş gibi bir anda aşırı hızlanmıyor. Devirli bir alet. Vitesli gibi. Yine ileri geri e, ayarı var. Burada bir de boş dönme ayarı var. Bazı zamanlar e, ayarlamanız gerekiyor. Bir de kırıcı ağzı var. Kırıcı ağzına aldığın zaman hilti modu abi artık. Tak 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 tak. Ta. istediğin yeri kırıp parçalayabiliyorsun. Onun dışında tekrardan düz moda alıp yerine kaldırıyorum. Evet gerçekten yormuyor. Yani nasıl söyleyeyim 40 yılda bir bir şeyler deliyorsan ediyorsan evinde, iş yerinde şu tarz bir matkap darbeli darbesiz çok fazlasıyla işini görür. Ama çok ağır işler yapacaksan, bunu bir defa bile yapacak olsam bile bu tarz bir tane büyük güçlü kuvvetli matkap. Edinmen gerekiyor. Ee, yine bir sığınak için, bir acil durum sığınma alanı için neden gerekli böyle bir şey? Aa, bir yerlere yüzde 90 kırman gerekecek, bir yerlerden çıkabilmek adına veya bir yerlere ulaşabilmek adına bundan tavsiye ediyorum. Gerçekten severek kullandığım bir cihaz. İçinden tabii şey de çıkıyor, toz toplama aparatı da çıkıyor. İşte şeyi ortasından geçiriyorsun matkap ucunu. Tozu topluyor. Ekstra tutma kolu var. Kullanma kılavuzunda tutma kolu olmadan çalıştırmayın diyor ama çalıştırabiliyorsun. <laughs> Çalışıyor yani. Güvenlik kilidi yok. Onun dışında neleri var? Ekstra uçlar falan da hediye ediyorlar. Ben bayağı ağır delim işleri yaptığım için ben de ekstra boşun para verip abi en baba uçlarından aldım. Bunları da her kullanımdan sonra şimdi duvar delince, beton delince ilginç bir şekilde bu matkap uçları paslanabiliyor. Duvardaki nemden kaynaklı büyük olasılıkla. O yüzden ben vd 40la silip kurulayıp o şekilde kaldırıyorum. Pahalı matkap uçlarımı öyle söyleyeyim. Ee, bu cihazların dışında bende disk testere falan da var. Onları artık e, disk testere işe yaramayabilir bir sığınma alanında. Olmasa da olabilir. O yüzden onu göstermeyeceğim. Bu videoyu da burada bırakıyorum. Ve değerli eşimin aramasıyla beraber. Kendinize iyi bakın. Umuyorum keyifli bir video olmuştur. Abone olun. Hoşçakalın.